Hepinize selam millet. Bugün Roblox Studio gelişmiş script'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Vector3'ü işleyeceğiz. Şimdi nasıl oluyor? Vector3 abi pozisyon belirler. Yani bir partın veya bir oyuncunun karakterinin veya bir binanın vesaire pozisyonunu yine bir yere taşır. Mesela partın içerisinde şurada gördüğünüz gibi pozisyon var. Oryantasyon var bir de. Oryantasyonda bunun şeyi ama neyse, onu daha sonra değineceğiz. Şimdi mesela ben bunu böyle yaptığımda gördüğünüz gibi X bu. En soldaki X, ortadaki Y, en sağdaki de Z oluyor. X, Y, Z. Gördüğünüz gibi sağa doğru ittirdiğimde Z pozisyonu artıyor. Artış gösteriyor. Sol tarafa gittiğimde azalış gösteriyor. İleri doğru götürdüğümde X artış azalış gösteriyor. Yukarı yukarı aşağı yaptığımda da ortadaki yani Y değeri yapıyor bu işi. Şimdi bunun kodlamasına geçelim. Part'ı şuraya koyuyorum. İlk önce part'ı tanımlayacağım ben direkt çünkü hiç uğraşmak istemiyorum script parent parent yapmakla. Şimdi part'ımız burada. Vector3 ile part'ın boyutunu ayarlayabiliriz mesela. İlk önce ondan başlıyorum. Part.size eşittir vector3.new yapıyorsunuz. Yani part'ın size'ını yeni bir şekilde belirliyorsunuz. Mesela buraya 1 1 1 yaparsanız run dediğimde gördüğünüz gibi part'ın yeni boyutu bu olur. Veya 1 5 1 yaptığında gördüğünüz gibi uzar. Daha da uzun olur part. Size konusu bu şekilde. Gayet basit temeller aslında bunlar bildiğiniz. Burada hiç zorlanacağınızı sanmıyorum. Part.position var bir de. Part'ın pozisyonu ne demek oluyor? Yani part'ın şu anda bulunduğu konum oluyor. Bununla şuradan ulaşabilirsiniz. Mesela ben buraya attığımda bunu mesela bunu ben aldım. Burada partımız var. Şuraya bir tane daha part açıyorum. Bunu şöyle yapalım bakın. Part 2 diyorum. Local part 2 eşittir. Script parent yapmayayım. Game workspace part 2 diyorum. Part 2 part 2 position eşittir part.position yapıyorum. Bir de ondan önce part 2'nin brick color'ını değiştireyim. Brick color.new yapayım mesela. Red olsun ki anlayalım. Başlattım. Gördüğünüz gibi tabi anchor şey olduğu için, anchorsuz olduğu için yerleri değişebilir.
Bu konu bu şekilde. Pozisyon konusu da yani iki şeyin pozisyonunu belirler. Mesela siz bunu her değiştirdiğinizde bunun pozisyonu farklı bir şeye bürünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Pozisyonda bir de şöyle bir şey yapabilirim. Aa, ben yanlış şeyi sildim. Tamam. Getireyim geri. Şunu silelim de sonra hata almayalım. Tamam. Şimdi part'ın pozisyonunu kodla belirleyebilirsiniz. Part.position eşittir part.position artı vector3.new yaparak part pozisyonunu part'ın pozisyonu eşitleyip üzerine yeni bir konum ekliyorsunuz. Mesela 0 10 0 yaparsam bunu 10 stat yukarıya götürür. Buraya getirir. Tabi anchorsuz olduğu için düşer. Görelim. Gördüğünüz gibi. Anchorlayalım bunu. Gördüğünüz gibi 10 stat yukarıya aldı. Peki biz bunu bu kadar uzun yapmak zorunda mıyız? Tabii ki de değiliz. Şöyle yapabiliriz. Part.position artı eşittir vector3.new. Direkt o kadar uğraşmaktansa artı eşittir koyarak daha kısa bir şekilde yapabilirsiniz. Şunu bir silelim. Oryantasyonu gezdirelim. Oryantasyona bakalım. Oryantasyonu gezdirelim. Aynen. Kolundan tutup yürüyüşe çıkacağız abi. Oryantasyon şurada bakın. Bunu ben mesela aldım. Bunu 1 yaptım. Çok az oldu tabii ki de. Gördüğünüz gibi part'ın rotasyonu değişiyor. Bu şekilde mesela ben bunu 10'a ne sildim lan ben? 10'a 10 yaparsam yukarı kalktı, bir de sola doğru döndü birazcık. Şunu da 50 yaparsam gördüğünüz gibi yan döndü. Değişik değişik hallere bürünüyor şahıs. 0 0 0 yapayım tekrar. Kendi pozisyonunu alayım. Bunu nasıl yaparız? Part dot orientasyon eşittir vector3.new 50 0 0 yaptım mesela. Run dedim. Gördüğünüz gibi havaya doğru kalktı. 50 0 dedim. Mesela buraya da 10 dedim. Gördüğünüz gibi biraz daha sola doğru döndü. En başta ben bu arada videonun konusuna değindim. X, Y, Z değerlerimiz var. Bakın. İlk önce X'i giriyoruz. Sonra Y'yi, sonra Z'yi giriyoruz. Yani ilk önce bakın gelelim şuraya. Şu hangisi? X. Gördüğünüz gibi en soldaki her zaman X olur. Ortadaki yükseklik olur. Yukarı aşağı. Bakın yukarı kaldırdıkça artıyor, indirdikçe azalıyor. İleri geri de en sağdaki oluyor. İleri götürdükçe yok, geriye götürdükçe azalıyor. İleriye götürdükçe artıyor. Bu aklınıza bulunsun. X, Y ve Z değerlerimiz var bizim. Bu konu bu kadardı.
Aklınıza takılan herhangi bir sorun olursa, bir hata alırsınız veya işte merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Yazdığınız kodları da yorumlara bırakabilirsiniz. Abi ben böyle bir şey yaptım diye. Onun harici kodlamanın derinliklerine inmek istiyorsanız her zaman Discord sunucumuza sizi bekleriz. Hem güzel sohbet muhabbet dönüyor, hem kodlama hakkında her türlü yardımı talep edebiliyorsunuz. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bol kodlama dilerim hepinize.